Amerika'nın çekilmesiyle birlikte Taliban'ın Afgan hükümet güçlerini buldozer gibi ezerek hakimiyet kurması Batı için düşündürücü bir manzara çizerken, 19. yüzyılda Afganistan'ı ele geçirmek için çok savaşmış Britanya'nın Savunma Bakanı güne televizyon kanallarının Afganistan'la ilgili sorularını yanıtlayarak başladı. Savunma Bakanı Ben Wallace, Afganistan'ın başarısız devlet ve Kaide gibi militan grupların güçlenip muhtemelen Batı için yeniden tehdit oluşturacağı iç savaş döngüsüne doğru ilerlediğini söyledi. "Başarısız devletlerin bu tür insanlar için zemin oluşturmasından kesinlikle endişeliyim. Kaide muhtemelen geri dönecek" diyen Wallace, Britanya 1830'larda Afganistan'ın bazı vilayetler ve aşiretler öncülüğünde savaş ağaları tarafından yönetilen bir ülke olduğunu öğrendi ve böyle bir durumda dikkatli olmazsanız kendinizi iç savaşta bulursunuz ve bence iç savaşa doğru gidiyoruz yorumunu yaptı. Taliban'ın kendiliğinden oluşmuş tek bir varlık değil, her türden farklı çıkarların bir araya gelmesine verilen isim olduğundan söz eden Savunma Bakanı, Batı'nın Afganistan gibi ülkeleri çabucak düzeltemeyeceğini ama durumları yönetmesi gerektiğini anlaması icap ediyordu tavsiyesinde bulundu. "Taliban Kaide'ye kucak açmaya başlarsa o zaman geri dönebiliriz" diyen Wallace, bu konuda bütün seçeneklerin açık olduğunu dile getirdi. Bu haftanın sonundan itibaren 600 askerin Afganistan'da görevli 3000 Britanyalı'nın tahliyesine yardımcı olmak üzere bu ülkeye geçici olarak gönderileceğini sözlerine ekledi.